Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bu çorbanın yapımına, lezzetine herkes hayran kaldı. Çok lezzetli, çok doyurucu, tek başına akşam yemeğine yeter. Tarifime hiç bekletmeden hamurumu hazırlayarak hemen başlıyorum. 2,5 su bardağı un, 1 adet tam yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı suyu da azar azar ekleyerek orta sertlikte bir hamur hazırlayalım. Evet, hamuru toparlanana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, hamurum hazır. Biraz dinlenmesi için kenara kaldıralım. Bir adet kuru soğanı robotun içine şöyle doğrayalım. İri iri. Haşlanmış dana etim var. Şöyle küçük parçalara ayırarak robotun içine alıyorum. Biraz karabiber ve kuru nane ekliyorum. Kıyma haline gelene kadar çekelim. Evet, iç harcımız hazır. Şöyle bir tabağa alıyorum. Kalan haşlanmış eti de küçük parçalara ayırarak didikledim ve buzdolabına kaldırarak hamuru açana kadar dinlendiriyorum. Evet, dinlendirdiğim hamuru şöyle yuvarlak bir beze haline getiriyorum. Ve orta incelikte olana kadar açıyorum.
Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, hamurum hala çok kalın. Açmaya devam ediyorum. Evet, bu incelik yeterli olacaktır. 5 kiloluk pet şişenin kapağı yardımıyla videodaki gibi yuvarlak olacak şekilde hamurumu kesiyorum. Keserken avucumun dış kısmıyla bastırarak kesiyorum. Evet, hepsini kestiğim kalan hamurları topluyorum. Bunları da bir kenara kaldıralım. Çorbanın içine farklı bir şekilde kullanacağız. Evet, iç harçtan şöyle azar azar hepsine pay edelim. Evet, normal mantı şeklinde kapatıyorum gördüğünüz gibi. Evet, kulak mantı olacak şekilde kapatalım. Evet, mantıların hepsini hızlı bir şekilde kapatarak hazırlıyorum. Son mantılarımı da kapattım. Hepsi hazırlar. Kalan hamurla kalan iç harcı şöyle yuvarlayarak tekrardan hamur haline getiriyorum. Bu aşamada biraz un ekliyorum. Sert bir hamur olmalı. Evet, hamuru şöyle ince ince bezelere keselim. Ve elimizle uzaltarak silindir haline getirelim.
Evet, hepsini inceltelim. Hamurları hamur kartı ile şöyle minik minik kesiyorum. Daha sonra un serpilmiş bir tabağa alıyorum. Evet, iki hamurum da hazır. Üzerlerine biraz un serpiyorum. Evet, kestiğim hamuru da unlayarak tepside sallıyorum. Çorbamız için 3 yemek kaşığı un. Şöyle 6-7 kaşık da yoğurt ekliyorum. Evet, yoğurdun yarısını sulu olarak kullandım. 1 adet yumurta. Yeteri kadar su ilavesi yapalım. Ve 1 litre kadar et suyu ekliyorum. Ocağın üzerine alarak sürekli karıştırarak kıvam alana kadar çorbamızı pişirelim. Evet, üzeri için 3-4 diş sarımsağı ezerek küçük bir tavaya alıyorum. Sıvı yağ ile kavuracağız en son. Evet, çorbamı sürekli karıştırarak pişirme işlemine devam ediyorum. Kenara ayırdım haşlanmış, didiklenmiş eti de ekliyorum. Üzerindeki oluşan beyaz köpüğü de toplayarak atıyorum. Evet, bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilavesi yapıyorum ve pişirme işlemine devam ediyorum. Evet, üzerindeki beyaz köpüğü toplayarak alıyorum. Evet, çorbamız kıvam aldıktan sonra hamurların yarısını tencereye alıyorum. Bu aşamada ocağımızın altı açık olmalı. Kestiğimiz hamurların da yarısını üzerine alalım ve pişirme işlemine devam edelim. Şöyle bir çay bardağına yakında sirke ekliyorum.
Evet, mantılar suyun üzerine çıktığında sarımsaklı sosumu hazırlıyorum. Kırmızı toz biber ve kuru nane ekliyorum. Ve çorbamızın üzerine hazırladığımız sarımsaklı sosu gezdiriyorum. En son karıştıralım. Etli, ekşili, sarımsaklı çorbamız yemeğe hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Akşam yemeğine tek başına yeter. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.